Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farmasi'nin C vitaminleri anlatmak istiyorum. Elimde iki tane C vitamin ürünü var. Bir tanesi eski kataloglarda olan C vitamin saşe, bir tanesi de yeni kataloglarda olan C vitamin effervescent tablet. Bildiğiniz üzere eskiden C vitamin saşemiz vardı, 10'luk saşe bir kutuda. Yani artık bunlar kalktı ve neden kalktıklarını söylemek istiyorum sizlere. Neden değişti diye söylemek istiyorum. Yeni paketimizde neler var neler yok hepsini tek tek anlatmak istiyorum sizlere. Şimdi elimdeki şeyleri şu saşe zaten son paketim. Allah'tan şey kullanmamıştım ben onu, kaldı. Bunun içindeki şeyleri, içindeki içerikleri anlatıyorum şimdi size. Bir saşenin içinde 1000 mg C vitaminimiz vardı, 15 mg çinko vardı, bir de 15 mikrogram yani 600 ünite Devit vardı. D vitamin 3 vardı bir tane saşenin içinde. Bunlar yeni şeyimizde değişti arkadaşlar. Yeni effervescent tabletimizde değişti. Bu effervescent tabletimizde değişen şey şu. Bunun içinde C vitamini 1000 mg o değişmedi. Fakat çinko 15 mg'dı, artık 10 mg oldu ve D vitamini 15 mikrogramdı, artık 25 mikrogram oldu. Yani bu 25 mikrogram aslında 1000 ünite C vitamini denk geliyor. Neden şimdi D vitaminimiz değişti preparatlarımızda? Çünkü yaz aylardan çıkıyoruz, kış aylarına geçiyoruz. Yaz aylarında 600 ünite D vitamini alsak da sıkıntı olmaz. Zaten dışarıda güneş havalar vardı, güneş vardı. Hiç sıkıntı olmaz. Fakat kış aylarında 600 ünite D vitamini birazcık eksik kalabiliyor. O yüzden yeni paketimizde, yeni ürünümüzde 600 değil de 1000 mg D vitamini içermekte. Ve bu bizim için çok önemli ve çok faydalı ve ihtiyaç D vitaminimizi karşılayacak ürün olacaktı yani bu. Eski paketimizde 10 tane saşe vardı. Yeni paketimizde 15 tane effervescent 15 tane effervescent tabletimiz var. Fiyatlara gelince eski pakette 39,99 katalog fiyatı, yeni pakette 49,99 katalog fiyat oldu arkadaşlar.
Fakat girişimci fiyatlarda eski pakette 28 TL, yeni pakette de 35 TL girişimci fiyatta geliyor bu ürünümüz. Ben şimdi sizlere göstermek istiyorum. Kullanacağım zaten bir tane effervescent tablet suyun içine döküp sizlere göstereceğim. Kapalı bir şekilde tutmamız gerekiyor arkadaşlar, hava girmemesi için. Zaten şimdi açıyorum. Bir tane tabletimi alıyorum arkadaşlar. Mutlaka hiç hava girmemesi için hemen kapatmamız gerekiyor. Sonra tabletimi alıp bir tane bardağın içine, suyu döküp bardağın içine döküyorum. <laughs> Ve hemen erimeye başlıyor. Gördüğünüz gibi böyle bubbles. Bubbles neydi ya Türkçe'de? <laughs> Yani bildiğiniz gibi yabancı uyruklu olduğum için birazcık kelimelerde sıkıntı yaşayabiliyorum. Kusura bakmayın ama bubbles neydi ya? Allah Allah, unuttum. Neyse, böyle portakallı bir şekilde eriyor. Kokusu da çok güzel. Tadı da çok güzel arkadaşlar. Günde bir sefer bir tane tablet kullanmamız öneriliyor arkadaşlar. Hem C vitaminimizi hem D vitamini hem çinkomuzu almış oluyoruz bir tane tablette. Bu şekilde arkadaşlar, C vitaminlerimizi almayı unutmayalım. Aldırmayı da unutmayalım gerçekten. 12 yaşın üzerinde herkes alabiliyor bu ürün. Başka videoma görüşmek üzere. Üye olmak isteyenler için aşağıda link bırakıyorum. Bilgilerinizi doldurup ben sizlere dönüş yapacağım.